yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz altmış sekiz günü İngiltere korkunç bir kabusa ev sahipliği yaptı. dört yaşındaki Martin Brown evinin yakınlarındaki terk edilmiş bir binada cansız halde bulundu. Yapılan otopsi sonucu küçük çocuğun doğal nedenlerden ötürü ölmediği anlaşılsa da ölüm nedeni belirlenemedi. Polis ekipleri küçük çocuğu kimin öldürdüğünü tespit etmeye çalışırken yalnızca iki ay sonra otuz bir Haziran günü bir ceset daha bulundu. Bu defa kurban üç yaşındaki Brian Howe'dı ve bedeni ilk kurbana çok yakın bir bölgede bulunmuştu. Bu vakayı daha da ilginç kılan detaysa adli tıp uzmanlarının otopsi esnasında yaptığı bir keşif oldu. Otopsi esnasında kurbanın bedenindeki izlerin yetişkin bir insan tarafından bırakılamayacak kadar küçük olduğu tespit edildi. Dedektifler kısa süre içinde iki cinayetin arasındaki bağlantıyı kurdu ve karşılarında çocuk bir seri katil olduğunu fark etti. Daha fazla çocuk zarar görmeden önce katili yakalamaları gerekiyordu fakat bu hiç de kolay olmayacaktı. Gerçek fotoğraflar, kanıtlar ve elbette her zamanki gibi psikolojik analizlerle yaşananları ve arkasındaki nedenleri anlatacağım. İyi seyirler. Olayın detaylarına geçmeden önce küçük bir uyarı yapmak istiyorum. Tahmin edebileceğiniz gibi bu vaka son derece rahatsız edici detaylar içeriyor. Genelde bu uyarıyı yazılı şekilde yapıyorum fakat bu video her zamankinden biraz daha ağır. O yüzden sözlü bir şekilde uyarmak istedim. Ayrıca yorum yazamıyorsanız bunu YouTube otomatik olarak yapmıştır. Öyle bir durum olursa lütfen videoyu beğenerek fikrinizi belirtin. Benim için en önemli şey sizin kıymetli yorumlarınız. altmışlı yıllarda Newcastle şehri büyük bir kentsel dönüşüm içerisinde ve çok sayıda bina yıkılıp tekrar inşa ediliyor. dört yaşındaki Martin ve üç yaşındaki Brian'ın cesetleri de yıkılmış binalardan oluşan bir alanda bulunuyor. Bölgedeki çocuklar enkazların arasında saklambaç oynuyor. Son derece tehlikeli olmasına rağmen hala yıkım aşamasında olan terk edilmiş binalara giriyor. Tin Lizzie adı verilen bu bölgede oyun oynayan üç çocuk yirmi beş Mayıs günü Martin Brown'un cansız bedenini terk edilmiş bir binada buluyor. Büyük bir korkuyla hemen koşup çevredekilere haber veriyorlar. Olayı duyan herkes hemen olay yerine koşuyor. Hatta yetişkinlerden biri küçük çocuğa kalp masajı da yapıyor. Fakat bu küçük Martin'i hayata döndürmeye yetmiyor. Kalp masajı yapılırken olay yerine iki küçük kız çocuğu gelir. Fakat bölgedekiler hemen kızları uzaklaştırır. Bu kızlar on yaşındaki Mary Bell ve on üç yaşındaki Norma Bell'dir. Soy isimleri aynı olsa da kızların hiçbir akrabalıkları yok. Yalnızca komşular. Olay yerinden kovulduktan sonra kızlar hayatını kaybeden küçük Martin'in teyzesinin evine gidip kapıyı çalıyor.
Kadın kapıyı açtığında Mary ve Norma kadına tam olarak şu cümleyi kuruyor. Kız kardeşinin çocuklarından biri bir kaza geçirdi. Galiba Martin ama tam göremedik çünkü her yeri kan içindeydi. Bunlar yaşanırken olay yerine gelen ekipler de cesedin dudak kısmında birkaç damla kan ve beyaz köpüğe benzer bir sıvı olduğunu rapor ediyor. Martin'in bedeninde bunun dışında dışarıdan görülen herhangi bir bulgu yok. Ertesi gün otopsi yapılıyor fakat bu otopsi esnasında bir ölüm nedeni tespit edilemiyor. Olayın adli bir vaka olduğu açıkça ortada fakat ölüm nedeni belirsiz. Cinayetten bir gün sonra yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz altmış sekiz günü bölgedeki bir kreşten polis merkezine ihbar gelir. Kreşe zorla girilmiş, masalar ters çevrilmiş, mürekkepler etrafa dökülmüş, çocukların yaptığı el işi ve ödevler parçalanmıştır. Kitaplar yırtılmış, duvarlara, tavana ve mobilyalara zarar verilmiştir. Polis merkezini arayan çalışanlar ayrıca dört ayrı not bulduklarını ve notlarda cinayetten bahsedildiğini bildirir. Bu notlar son derece bozuk bir İngilizce ve el yazısıyla yazılmış olup küfür ve hakaretler içermektedir. Bu notların kim ya da kimler tarafından yazıldığından daha sonra bahsedeceğim. Cinayetlerden dört gün sonra yirmi dokuz Mayıs günü küçük Martin Brown'un cenaze töreni düzenlenir. Törenden hemen önce Brown ailesinin telefonu çalar. Hattın diğer ucunda iki küçük kız vardır. Kızlar derin bir üzüntü içindeki kadına oğlu Martin'i görmek istediklerini söyler. Zavallı kadın küçük kızlara oğlunu göremeyeceklerini, çünkü hayatını kaybettiğini söyler. Kızlardan biri kadına kan dondurucu bir cevap verir ve telefonu hemen kapatır. Evet, öldüğünü biliyorum. Onu tabutunda görmek istiyorum. Kan dondurucu son cümleyi kuran on yaşındaki Mary Bell, ona eşlik eden arkadaşıysa on üç yaşındaki Norma Bell'dir. Bu kızların daha önce de Martin'in teyzesiyle konuştuğundan bahsetmiştim. İşte kreşe girip ortalığı talan eden ve korkunç notları yazan da bu kızlar. Notlarda Martin'i biz öldürdük, kendinize dikkat edin gibi korkunç ifadeler olmasına rağmen polis ekipleri bunun çocukça bir şaka olduğunu düşünüp önemsemiyor ve olayı kapatıyor. üç yaşındaki Brian Howe oyun oynarken gizemli bir şekilde ortadan kaybolur. Henüz küçük Martin'in ölümünün üzerinden iki ay geçmiş ve katil halen yakalanamamıştır. Aile ve komşular uzun saatler boyunca çocuğu aramaya devam eder ve maalesef akşam on bir sularında Brian Howe'ın cansız bedenine ulaşılır. Olay yerine gelen ilk polis memuru çocuğun dudaklarının morardığını, boynunda çizikler ve morluklar olduğunu fark eder. Kısa süre içinde adli tıp uzmanları da otopsiyi gerçekleştirir. Otopsi sonucunda küçük çocuğun boğularak öldürüldüğü, cinsel organının neredeyse tamamen kesildiği, delici bir cisimle onlarca darbe aldığı ve karnına kesici bir aletle M harfi kazındığı tespit edildi.
Ayrıca olay yerinde kırık bir makasla birlikte gri ve bordo iplikler bulundu. Otopsinin ardından Brian Howe'ın boğularak öldürüldüğü tespit edildi. Adli tıp uzmanlarının yaptığı en ilginç keşifse cinayetin bir çocuk tarafından işlenmiş olduğuydu. Çünkü cesedin üzerindeki izler yetişkin bir insan tarafından bırakılamayacak kadar küçüktü. Polis ekipleri Brian'ın ailesiyle görüşerek öldürülmeden önce çocuğun kimlerle oyun oynadığını öğrenmeye çalışır. Brian'ın o gün kimlerle oyun oynadığını tahmin etmek pek de zor değil. on yaşındaki Mary Bell ve on üç yaşındaki arkadaşı Norma Bell. Dedektiflerin elinde yakalanması gereken çocuk bir seri katil vardır ve çevredeki bin iki yüzden fazla çocuğu tek tek sorgulamaya başlarlar. Bu çocukların arasında Mary ve Norma da bulunmaktadır. İki kız da Brian'la öldürüldüğü gün oyun oynadıklarını fakat ölümüyle herhangi bir ilgileri olmadığını söyler. Dedektifler Mary'nin Norma'ya göre daha sessiz ve çekingen davrandığını düşünerek küçük kızı sorgulamaya devam eder. bir Ağustos günü on yaşındaki Mary, cinayetin işlendiği gün Brian'ın elinde bir makas olduğunu, bir kedinin kuyruğunu kesmeye çalıştığını ama makas kırık olduğu için kesemediğini söyler. Küçük kız kurduğu bu cümleyle adeta cinayeti itiraf etmiştir. Polis ekipleri olay yerinde kırık bir makas bulunduğunu kimseyle paylaşmadığı için bu detayı bilen tek kişi katilin ta kendisidir. dört Ağustos günü de ilk itiraf gelir. Norma Bell'in ebeveynleri polis merkezini arayarak kızlarının Brian Howe cinayetiyle ilgili bildiklerini anlatmak istediğini söyler. Dedektiflerle görüşen Norma tüm bildiklerini anlatmaya başlar. Olay günü Mary, Norma'yı cesedin yanına götürür. Brian'ı nasıl boğduğunu ve kırık makası nasıl defalarca kez sapladığını gösterir. Ayrıca Mary bir jiletle Brian'ın karnına M harfini nasıl kazıdığını da göstermiş, sonrasında jileti olay yerine saklamıştır. Dedektiflerle birlikte olay yerine götürülen Norma, jileti Mary'nin sakladığı yerden çıkartır. Ancak Norma aynı gün tekrar sorgulandığında Mary ve Brian'la birlikte oyun oynadığını, Mary'nin bir anda sinirlenip Brian'ı boğmaya başladığını anlatır. Brian'ı boğarken elleri uyuşan Mary, Norma'dan yardım ister fakat panikleyen Norma olay yerinden kaçar. Gördüğünüz gibi bu iki ifade birbiriyle çelişiyor. Kızların kıyafetlerinden alınan örnekler de olay yerinde bulunan gri ve bordo ipliklerle eşleşince olay iyice karmaşık bir hal alır. Dedektifler sorgu esnasında Norma'nın on üç yaşındaki bir çocuk kadar olgun ve mantıksal davranmadığını fark eder. Bunun üzerine uzman bir psikiyatrist Norma'yı muayene eder ve kızın zihinsel olarak yaşıtları kadar gelişmediği tespit edilir. Norma'nın zeka gelişiminin sekiz yaş seviyesinde olduğu, bu nedenle Mary tarafından manipüle edildiği düşünülmektedir. Dedektiflerin kızları tutuklamayı planladıkları yedi Ağustos bin dokuz yüz altmış sekiz günü Brian Howe'ın cenaze töreni düzenlenir. Bölgedeki herkes gözyaşları ve derin bir üzüntü içinde törene katılır. O esnada vakadaki baş dedektif Mary Bell'i Brian'ın evinin önünde kahkahalar atıp ellerini ovuştururken görür. Mary'nin tekrar öldürecek olduğu gün gibi ortadadır ve dedektifler iki kızı da hemen tutuklar. Yapılan detaylı psikiyatrik muayenelerin sonucunda Norma'nın düşük zihinsel becerilere ve itaatkar bir karaktere sahip olduğu, Mary'nin ise tam tersi son derece zeki, kurnaz ve dominant bir karakterde olduğu belirlendi. Yine bu psikiyatrik değerlendirmeler sonucunda on yaşındaki Mary'e psikopatik kişilik bozukluğu teşhisi kondu. Yani on yaşındaki Mary'nin bir psikopat olduğuna karar verildi. Peki bir psikopatın özellikleri nelerdir? Biraz da ondan bahsedeyim. Neredeyse hiçbir durumda empati kuramazlar. Yaptıkları hiçbir şey için pişmanlık hissetmezler. Etik ve ahlak kurallarını umursamaz, kuralları ve yasaları sık sık çiğnerler ve etraflarındaki insanlarla yalnızca çıkar amaçlı ilişkiler kurarlar. İnanılmaz derin ve kapsamlı bir konu olduğu için fazla detayına girmeden olaya geri dönüyorum. Eğer ilginizi çekiyorsa yorumlar kısmında belirtin. Ben de psikopatları ve sosyopatları ayrı bir videoda detaylı bir şekilde anlatırım. Mary Bell ve Norma Bell'in Martin Brown ve Brian Howe cinayetleriyle yargılandığı duruşma beş Aralık bin dokuz yüz altmış sekizde başlar. Fakat duruşmaya ve kızların aldığı cezaya gelmeden önce her zamanki sorumuza bir yanıt aramalıyız. Neden? Bu cinayetler neden işlendi? Mary ve Norma'nın böyle korkunç bir suç işlemesine ne sebep oldu? Psikolojik analizlerimize Mary Bell'le başlayalım. Cinayetlerin geçtiği esnada yalnızca on yaşında olan Mary Bell oldukça sorunlu bir çocukluk geçiriyor. Annesi Betty Bell bir seks işçisi ve Mary'yi dünyaya getirdiğinde henüz on yedi yaşında. Mary'nin biyolojik babasının kim olduğuysa bugün bile bilinmiyor. Mary'nin teyzesinin söylediğine göre kız kardeşi Mary'yi hiçbir zaman istememiş. Hatta doğum anında kucağına verdiklerinde bile alın şu şeyi benden diyerek bağırmış. Anne kız ilişkisine pek güzel bir başlangıç değil ve bu ilişki sürekli daha da kötüye gitmiş. Komşular ve akrabalar Mary'nin bir şekilde düzenli olarak yaralandığını anlatıyor. Onlarca kırık ve darbeye ek olarak Mary bir gün birinci kattaki evlerinin camından da aşağı düşüyor ve bunların hepsi evde annesiyle yalnızken oluyor. Yine komşuların ve akrabaların söylediğine göre annesi Mary'nin yemeklerine gizlice uyku ilacı koyarak küçük kızı sürekli uyutuyormuş. Ne yazık ki Mary Bell'in annesinden gördüğü şiddet bunlarla da sınırlı değil. Betty, yani Mary'nin annesi bir gün akli dengesi yerinde olmayan ve çocuk sahibi olamayan bir kadına para karşılığında kızını satıyor. Olayı öğrenince teyzesi gidip Mary Bell'i kadından zorla geri alıyor.
Aklınıza şu gelmiş olabilir. Bu çocuğu neden teyzelerine ya da devlete vermiyor bu kadın? Neden hem sürekli şiddet uygulayıp hem de kızı evlatlık olarak vermiyor? Maalesef bu sorunun cevabı çok ama çok karanlık. Betty'nin seks işçisi olarak çalıştığından bahsetmiştim. Fakat bahsetmediğim Betty'nin sıradan bir seks işçisi olmadığı. Kendisi bir dominatrix. Yani para karşılığında erkeklere fiziksel şiddet uygulayıp acı çektiriyor. Sadomazoşizm adı verilen bir fetişe sahip erkekler, yani Betty'nin acı çekmekten cinsel haz duyan müşterileri eve sık sık gelip Betty'den hizmet alıyorlar. Akıl alır gibi değil ama tüm bunlar yaşanırken küçük Mary Bell evde ve her şeye tanıklık ediyor. Sadomazoşist bireyler boğulmaktan, nefessiz kalmaktan da hoşlanır. Adli tıpta sık sık karşılaştığımız otoerotik asfiksi adında bir durumdur bu. İşte Betty Bell'in müşterileri de sık sık ondan kendilerini nefessiz bırakmasını istiyordu. Elbette iki tarafında rızası olan ve ölümle sonuçlanmayan bu seanslara tanık olan Mary Bell gördüklerinden etkilendi. Küçük kız beş yaşına geldiğinde annesi onu da dominatrix kariyerinin bir parçası haline getirdi. Çok detaya girmek istemiyorum ama Mary Bell'in cinsel olarak çocukluğunun neredeyse her döneminde istismara uğradığından emin olabilirsiniz. Son derece problemli bir çocukluk geçiren Mary'nin sorunları hemen anlaşılıyordu. Yaşıtlarıyla sürekli kavga edip fiziksel şiddet uyguluyor, ani öfke krizleri geçiriyor, ayrıca sürekli olarak altını ıslatıyordu. Okulda neredeyse hiç arkadaşı yoktu çünkü çocuklar ondan korkuyordu. Mary Bell'in okuldaki çocuklara sürekli saldırdığını söylemiştim. Onlara ne yaptığını tahmin etmek pek de zor değil. Özellikle erkek çocukları boynuna masaj yapmamı ister misin diyerek kandırıyor, sonra da bir anda boyunlarını sıkmaya başlıyordu. Tıpkı annesinin müşterilerine yaptığı gibi nefeslerini kesiyor, dudaklarının morarmasını, gözlerinin kanlanmasını izliyordu. Mary Bell'in okuldaki tek arkadaşı cinayetlerden dolayı birlikte yargılandığı Norma Bell'dir. Norma on bir çocuklu ve yoksul bir ailenin içinde ihtiyaç duyduğu özel ilgiyi görememiş bir çocuk. Zihinsel kapasite olarak yaşıtlarından son derece geride olan Norma'nın yapılan psikiyatrik muayeneler sonunda itaatkar bir zihin yapısında olduğu anlaşılıyor. Çocukluğu boyunca evde çok sıra dışı bir şekilde dominant itaatkar karakterleri gören Mary annesini rol model alıyor ve adeta Norma'ya hükmediyor. Küçük kıza istediği her şeyi yaptıran Mary üstünlük kurmaktan keyif alıyor. Peki tüm bunların ışığında acaba Mary bir seri katil olarak mı doğdu yoksa çevresel faktörler mi onu henüz on yaşında bir seri katile çevirdi? Elbette bu sorunun cevabı hiç de basit değil. Zaten cinayetlerin işlendiği esnada henüz literatürde bir seri katil tanımı bile yok. Fakat Mary Bell'in öldürmekten keyif aldığı, herhangi bir empati ya da pişmanlık duymadığı ve durdurulana dek öldürmeye devam edeceği açıkça ortada. Bu da onu on yaşında gelmiş geçmiş en genç seri katil yapmaya yetiyor.
Günümüzde hala seri katiller üzerinde yapılan araştırmalara temel olan McDonald triadına göre seri katiller şu üç bulgudan en az ikisini taşır. Pyromani, yani bir şeyleri ateşe verme isteği, hayvanlara karşı şiddet ve yatak ıslatma. Mary'e psikopatik kişilik bozukluğu teşhisi konduğunu biliyoruz. Fakat bir insanı sonradan psikopat yapamazsınız. Çevresel faktörler bir insanı sosyopat yapabilir ama psikopat yapamaz. Ama bir psikopatı çevresel faktörler bir katil, hatta seri katil yapabilir. Evet, suç işlemeye, kuralları çiğnemeye eğilimli olabilirler. Fakat doğru şartlar sağlanırsa psikopatlar hayatlarına başkalarına zarar vermeden devam edebilir. Hatta genellikle kariyerlerinde çok başarılı insanlar olurlar. Ne yazık ki bir psikopat olarak dünyaya gelen Mary Bell, bir psikopatın bulunması gereken en son ortamlardan birinde şiddet ve hazzın kafa karıştırıcı bir şekilde birlikte olduğu bir evde çocukluğunu geçirdi. Günümüzde psikopatiyi narsistik, borderline, sadistik ve antisosyal olmak üzere dört gruba ayırıyoruz. Hiç şüphesiz Mary Bell sadist davranışlar gösteren bir psikopat. Mary Bell ve Norma Bell'in Martin Brown ve Brian Howe cinayetleriyle yargılandığı duruşma beş Aralık bin dokuz yüz altmış sekiz günü başlar. Ne yazık ki kızların kimliği korunmaz ve tüm basın mensupları mahkemeye akın eder. Tüm gazetelerde kızların boy boy fotoğrafları basılır. Savcı kızların eşit derecede suçlu olduklarını, doğru ve yanlışın ayrımını yapabildiklerini ve buna rağmen iki cinayeti de yalnızca zevk için işlediklerini düşünmektedir. Duruşmalar sırasında ortaya yeni tanıklar da çıkar. Cinayetlerden on gün önce Mary üç yaşındaki bir çocuğu iki metre yüksekten aşağı atmıştır. Yine aynı gün üç küçük kızın boğazını sıkmıştır. Bu esnada Norma Mary'e durması için yalvarmış ve kızlar olay yerinden kaçmıştır. Aileler polise haber verdiklerini fakat polis ekiplerinin olayı çocukça bir kavga olarak yorumlayıp olay yerinden ayrıldığını belirtti. Ne kadar acı ki bu olaylar ciddiye alınsaydı dört yaşındaki Martin ve üç yaşındaki Brian bugün hayatta olabilirdi. Mahkeme bu yeni tanıkların ifadelerini de göz önüne alarak duruşmayı devam ettirdi. Duruşmaların beşinci gününde Norma Bell olaylarla hiçbir ilgisi olmadığını, Mary Brian'ı öldürürken yanında olduğunu fakat çocuğa hiç dokunmadığını söyledi. Mary de aynı şeyi yaparak cinayet esnasında olay yerinde olduğunu ama donup kaldığını, hareket bile edemediğini söyledi. Norma'nın ebeveynleri ifadelerinde Mary'nin Norma'nın küçük kız kardeşine de şiddet uyguladığını, çocuğu elinden zor kurtardıklarını söyledi. on yedi Kasım bin dokuz yüz altmış sekiz günü jüri üç buçuk saat süren görüşmenin ardından dört yaşındaki Martin Brown ve üç yaşındaki Brian Howe cinayetlerinde on yaşındaki Mary Bell'i suçlu bulur. Norma Bell ise tüm suçlamalardan beraat eder. Karar açıklandığında Norma heyecanla alkış tutarken Mary Bell gözyaşlarına boğulur. Bu Mary Bell'in kral ya da kraliçe çıkmasına izin verene dek süresiz bir şekilde hapse mahkum edildiği anlamına gelmektedir.
yirmi yaşındaki Mary Bell dokuz yıl sonra tekrar medyanın gündemine oturur. İngiltere'nin gördüğü en genç kadın katil başka bir mahkumla birlikte hapisten kaçmıştır. Tüm ülke korku ve panik içinde Mary Bell'i aramaktadır. Herkesi öldürmeye devam edeceğinden korkuyor, evlerinde geceleri nöbet tutuyordur. O sırada Mary Bell birlikte kaçtığı mahkum arkadaşı ve iki erkekle birlikte eğlenmektedir ve firardan yalnızca on gün sonra yakalanır. bin dokuz yüz seksen yılına gelindiğinde mahkeme yirmi üç yaşındaki Mary Bell'in on iki yıllık mahkumiyetinin ardından serbest kalmasına karar verir. Yeni bir isim ve kimlikle hayata tekrar başlayan Mary Bell dört yıl sonra bir kız çocuk annesi olur. Küçük kız bin dokuz yüz doksan sekiz yılına kadar annesinin geçmişini bilmeden yaşar. Maalesef basın mensupları Mary Bell'in yeni kimliğini ve yaşadığı bölgeyi keşfedince on dört yaşındaki kızı da gerçekleri öğrenir. yirmi bir Mayıs iki bin üç günü mahkeme Mary Bell ve kızına yeni isimler ve kimliklerle ömür boyu gizli kalma hakkı verir. iki bin dokuz yılında dünyaya gelen Mary Bell'in torunu da daha sonradan bu ayrıcalıklardan yararlanır. Günümüzde Mary Bell'in ne adı ne de yaşadığı yer biliniyor. Zaten araştırılması da mahkeme kararıyla yasaklandığı için suç teşkil ediyor. Annesiyle birlikte gittiği alışveriş merkezinde bir anda ortadan kaybolan ve daha sonra tüm dünyayı yasa boğan James Bulger vakasını da izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.